Herkese merhabalar dostlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Emekli vatandaşlarımızdan alakalı seyyanen zamlar gelecek mi? Bu haftanın çok önemli olduğuna değiniliyor. Yani Haziran'ın son haftasına çok önemli olduğuna değinilmekte sürekli seyyanen zam için. Özellikle en düşük emekli aylığı alanlara, yani 10.000 TL maaş alan tüm emeklilere bu hafta içinde bir iyileştirme yapılmasının planlandığı sürekli yapılan, özellikle SGK uzmanları tarafından yapılan açıklamalarda dile getiriliyor. İnşallah bu hafta içerisinde 10.000 TL alan bütün emeklilere seyyanen zam gelir diye ummaktayız. Seyyanen zam miktarı olaraktan yapılan açıklamalara göre 5.000 lira 6.000 lira arasında bir seyyanen zam gelmesinin planlandığı, bundan beraber en düşük emekli aylığının 16.000 lira 15.000 lira seviyelerine çıkmasının planlandığı aktarılıyor. En düşük emekli aylığının 15-16 bin lira seviyesine çıkması planlanıyor. Haziran ayının son haftasında yapılacak olan seyyanen zamla beraber. İnşallah yasal yollar aşılır ve kaynaklar bulunmuştur ve emeklilerimize, en düşük emekli aylığı alan bütün emeklilerimize dul, yetim, engelli maaşları da buna oranda artacağı söylenmekte. Emeklilerimize en yakın zamanda bu belirtilen seyyanen zamlar gelir ve emeklilerimiz rahatlar diye ummaktayız. Seyyanen zam miktarı olaraktan 6.000 TL, 5.000 TL arasında bir rakamın olma ihtimalinin yüksek olduğu dile getiriliyor. Bakanlık tarafından yapılan açıklamalarda Mehmet Şimşek bir açıklama yapmıştı. Yaptığı açıklamada emeklilerimizin halini biliyoruz, onlara iyileştirmeler yapacağız. Bu ayda olabilir diyerekten açıklamaların yaptıktan sonra gündeme bu seyyanen zam gelişmesi düşmüş durumda. Sizce bu hayat pahalılığında, bu enflasyonun çok çok arttığı dönemde, kiraların, gıda fiyatlarının, her şeyin kat kat pahalandığı bu dönemde, geçinmenin çok zor olduğu bu dönemde emekli aylıkları ne kadar olmalı? En düşük emekli aylığı ne kadar zamlanmalı? En düşük emekli aylığı kaç TL olmalı? Yeterli olabilmesi için dostlar. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşürüz.